Merhaba arkadaşlar, bugün size kardinal hareketlerden bahsedeceğim. Kardinal hareketler doğumun ikinci evresinde gerçekleşen hareketlerdir. Doğum kanalına ilerleyen fetal kısmın şekil değiştirmesi ve fetüsün ölçülerini anne pelvisine uyum sağlaması için yaptığı rotasyonlardır. Bunlar yerleşme, yani diğer adıyla angajman, iniş, descent, fleksiyon, iç rotasyon, ekstansiyon, eksternal rotasyon ve ekspulsiyon var. Yerleşme ile başlayalım. Diğer bir adı angajman. Burada başın transvers çapının pelvis girimini geçme mekanizmasıdır. Angajman primigravidalarda doğumdan 15 gün önce gerçekleşir. Multiparlarda ise travay sırasında gerçekleşir. Angajmanı biz 3. Leopold manevrası ile değerlendiriyoruz. Angaj olup olmadığını buradan bakıyoruz. Angaj olmuş ise immobil, olmamış ise mobildir. Yerleşme fetüs lot pozisyonu ile pelvis girimine girer. Pelvis giriminde fetüs başının sagittal suturu girimin transvers çapına paraleldir. Böylelikle oksipitofrontal çapı ile transvers çapına girer. Bu esnada fetüs başı ne fleksiyonda ne de defleksiyondadır. Yani diğer bir adıyla asiklitizmdir. Şu şekilde lot pozisyonunda pelvis girimine girer. Diğer bir hareketimiz ise iniştir. Descent diğer bir adıyla. Burada fetüs lot pozisyonundan loa pozisyonuna geçer. Yani left occiput anterior'a geçer. Loa pozisyonunda olan bir fetüs doğum sürecinde doğum kanalına geçerken pelvisin sağ oblik çapına angaj olur. Diğer hareketler bu angajman üzerinden şekillenir. İniş primigravidalarda doğum başlamadan 2-3 hafta öncesinde, multiparlarda doğumun başlamasından hemen önce gerçekleşir. Eylemin başından sonuna kadar inme durumu hep vardır. İniş sürekli gerçekleşir. Ardından fleksiyon olur. İniş şu şekilde. Ardından fleksiyon. Burada fetüs başının maternal pelviste inerken yaptığı pasif bir harekettir. Fetüs başının pelviste en küçük hacime ulaşması için aldığı pozisyondur. Fleksiyon sırasında fetüsün çenesi göğsüne değer. Şu şekilde göğsüne değiyor. Fleksiyon etkisiyle önde gelen çap olan 11 santim uzunluğundaki oksipitofrontal çap daha küçük çap olan 9,5 santimlik suboksipitobregmatik çapa dönüşür. Meydana gelen bu 1,5 santimlik azalma sayesinde fetal baş maternal pelvise daha uygun ve doğum için daha elverişli olur.
Fleksiyon da bu şekilde. Fleksiyondan sonra iç rotasyon var. İnternal rotasyon diğer bir adıyla. Burada orta pelviste ön arka çap transvers çaptan biraz daha uzundur. Fetal başın pelvis çıkımından daha daha rahat geçebilmesi için oksiputun önüne, yani simfisis pubis'in altına geçmesi gerekmektedir. Böylelikle fetüs LOA pozisyonundan OA pozisyonuna geçer. Yani oksiput anteriora geçer. Sagittal sütür ön arka kutu ile paralel duruma geçer. OA pozisyonuna geçerken fetüs 135 derecelik ya da 45 derecelik açılarla rotasyon yapar. Şu şekilde LOA'dan OA'ya geçer. Diğer bir hareketimiz ise ekstansiyon hareketidir. Burada hareket öncesinde sakrum ve koksis kaydırak görevi görür ve fetüsün yüzü perinenin arka duvarından ve pelvis tavanından geçer. Oksiput simfisis pubis'in önüne doğru yükselirken yüz yukarı öne doğru hareket eder. İlk önce oksiput vajinal açıklıktan görünür. Daha sonra bregma perinenin alt kısmında görülür. Ekstansiyonun devam etmesiyle birlikte alın, gözler, burun, ağız ve çene doğar sırasıyla. Burada Ritgen manevrasını yapıyoruz. Amacımız fetal başın kontrollü çıkarılmasıdır. Bu şekilde üretlerin hasar görmesi engellenir ve perine korunmuş olur. Ritgen manevrasını bir bez parçası yardımıyla perinenin alt kısmını şu şekilde destekliyoruz. Diğer bir elimizle de üst kısmını destekliyoruz. Başın çıkmasını sağlıyoruz. Ekstansiyon. Diğer bir şeyimiz ise restitüsyon, yani eski haline geri dönme. Baş çıktıktan sonra OA pozisyonundan LOA'ya döner. Yani left occiput anterior'a eski haline geri döner. LOA'ya döndükten sonra eksternal rotasyona geçer. Eksternal rotasyonda ise fetüs LOA pozisyondan LOD pozisyonuna geri döner. Buradan fetüsün yüzü annenin bacaklarından birine bakar. Ardından ekspulsiyon, yani dışarı atılma. Burada ise ilk önce ön omuzun doğumunu gerçekleştiriyoruz. Ardından arka omuzun doğumunu gerçekleştirip fetüsü çıkarıyoruz ve çıkardıktan sonra annenin göğsüne, karnına yerleştiriyoruz. Kardinal hareketler bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.